Merhaba arkadaşlar. Haberdar Ol kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Sen Çal Kapım'ın yepyeni müthiş karelerini sizlere sormaya devam etmekteyim. Dizinin yeni sezon bölümlerinde neler yaşanacağını tüm seyirciler merakla beklemektedir. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerde anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.